Merhaba arkadaşlar, Unforgiven Players'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bu bölümde kanal hakkında biraz konuşacağız. Melih gene yok, mecburuz. Ee, dışarı çıkıp çekemiyoruz. Hava şartları gene kötü. Yani bir şekilde buluşamıyoruz. Hem sınavlar çok ağır. Yani kar tatilinden sonra sınavlar çok fazla geldi, arka arkaya oldu. Mesela bizim bu hafta her zaman nereden baksanız iki, her gün iki tane sınavımız var. Ki yani bu yüzden çalışmak da zorundayız. Şurada matematik kitabım var. Hani bu kitaptan çalışıyorum. Matematik. Matematik yani. Kitaba bakın. Kalın. Ama benim diğer kitabım böyle. Tüm dersler. İşte kanal hakkında şimdi birkaç şey daha söyleyeceğim. Hala altı abonemiz var. Zaten anıracağım artık ben. Gerçi gerek yok. Yeteri kadar anırdım. Bu da hani mecaz anlamda anırmak. Sürekli söylüyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman ne diyeyim başka? E, fetiş tarzı videolar gelecek. Onu söyleyeyim. Ondan sonra saçmalama videoları. E, birbirimize meydan okuyacağız. E, havalar biraz daha düzelsin. Biz zaten on beş tatilde falan hava güzel olursa, ki kar yağabilir ama önceden yağdığı için arkadaşlar, hani hava güzel olursa video çekeceğiz dışarıda. Birbirimize meydan okuyacağız. Mesela ben iki tane Mentos tutup kola içeceğim. O, o dört tane içecek. Ondan sonra ben ondan fazla yapmak zorundayım. Ki işte ona da para da o kadar da var. Hani zaten bir küçük Mentos bir de küçük kola elli kuruş ediyor. <laughs> Yani iki tane alırız Mentos, ne olacak? İşte fetiş tarzı videolarda da bazı e, eşyalarımı mahvedeceğim. Zaten biliyorsunuz. Bu benim icadım. Bunu da tanıtayım size. Sarı bez değil sadece. Bakın bunun dikilmiş yerleri var. Şimdi size bunu anlatacağım, evet, bu videoda. Gördüğünüz gibi dikilmiş yerleri var. Ve bunu neredeyse ilk siz göreceksiniz. Neredeyse. Öğretmenden önce göreceksiniz. Teknoloji tasarım öğretmeninden önce. Dikişleri gördünüz. Bu şu şekilde cırt cırtlı. Ve bunlar iki kat. O yüzden dikişli. Açılabiliyor. Mesela şu bez. Şu bez böyle birleşik, buradan X, yani dördü birden Şeyle. Dikiş oldu. Ben diktim. Evet, öğrendim mi? Bunu öğrendim ders için. İşte ondan sonra şuralarında cırt cırt var. Birbirine yapışması için bezin. Ortasında bir tane şırınga var. Şırınga ne işe yarıyor dersiniz. Bu şırıngadan suyu alıyorsunuz. Tamam. Böyle. Oo yapıyorsunuz. Aldınız suyu değil mi? Pıs yapıyorsunuz. Azıcık. Ondan sonra bezi alıyorsunuz. Şu bezi. İkisi birleşik. Şuraya koyuyorsunuz bunu. Yani görmüyorsunuz şu an. Şuraya bunu koyuyorsunuz. Sonra şu şekilde yapıp bunları birbirine yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra bu tabi böyle küçük şeyler için, böyle masa silmek için, onun, onun, onun için. Şimdi sildiniz, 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 ıslaklığı gitti. Şırıngadan suyu basıyorsunuz, hop bir daha siliyorsunuz. Gene gitti. Biraz daha basıyorsunuz, bir daha siliyorsunuz. Biraz daha basıyorsunuz, bir daha siliyorsunuz. Zaman kaybı olmasın diye. Sonra gidip bir daha doldurmak zorundasınız. Bunun içinde sonsuz su yok. Güzel ama bence güzel fikir. Yani ne yapayım ben daha? Evet, birkaç şey fetiş yapacağız, evet. Hatta birkaç tanesini size göstermek isterim şu an ama e, vaktim yok. Ama durdurayım, birkaç tanesini size göstereyim. Az sonra beraberiz. Tekrar beraberiz. Bu biraz fetişlenmiş ama bunu daha kötü yapacağız. Bunun bir yanısı var. Şimdi bizim gene teknoloji dersinde, teknoloji tasarım dersinde küp müp yapıyorduk. Ben de okulda unuttum o gün. Yani yaptıklarım falan. Poşetin içinde tabii. Birileri almış. Hop. Bunu koymuş içine. Ve bana getirmiş. Ben bunu aldım eve. Bir açtım. Hop bu. Aman tanrım dedim böyle. İkincisi, bunun düzenini her zaman merak ediyordum arkadaşlar ve yani belki olacak bu. Yıllardır yapamadım. Yıllardır yapamadım. Yengem bunu karıştırmıştı böyle. Ben şöyle yapıyordum. Şimdi bu diyelim düzgün. Tamam mı? Hani her yeri tam. Ben bunu böyle yapıyordum. Tamam. Alıyordum böyle. Geri çeviriyordum. Yaptım. Yaptım. Yengem aldı bunu. Bak o öyle olmaz dedi. Benim her çevirişte bir tane içim gidiyor böyle. Çevirdi, çevirdi, çevirdi. Çevir, çevir, çevirdi. Ben ilk yerde bayıldım falan. Şakaydı, bayılmadım. Çevir, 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 çevirdi. Al şimdi yap dedi böyle.
dört yıl sonra devam. dört yıl değil ya. sekiz yıl. Galiba. beş yaşındaydı herhalde. Ben bunu aldım. <clears throat> Yıllarca bunu böyle ben daha çok karıştırdım. Bir kez yapamadım ya. Denedim, denedim, yaptım, yaptım olmadı. Evet. Bunun bir şekli varmış ama hiç araştıramam. Ama bunu fetişleyeceğim ya. Eski ilk bunun üstünü çıkaracağız. Şuralarını. Hepsini bir yere yapıştıracağız. Bu düzgün olacak. Ondan sonra bunları böyle ayıracağız teker teker. Böyle şu düzenek falan gözükecek yani şuraları falan içi. İçinde ne var, bu nasıl döner? Her şeyi göreceğiz. Buna çok çektim ben bunu. Hop. Sonra başka neyi fetişleyebiliriz? Başka neyi fetişleyebiliriz? <gasps> Şunları fetişleyebiliriz, evet. Bunları ben yapmıştım bir ara. Sinir, sinir oluyordum ben bunlara böyle. Canım falan sıkılıyor. Şu lastikle yapılıyor ya. Bunları fetişleyeceğiz. Alacağız böyle. Dökeceğiz asidi falan. Yok, bir şekilde yapacağız ama. Fena. Fena şeyler yapacağız. Şunu yerine koyalım. Yere düşeni de alalım. Aldık. Bunu böyle gözüme gözüme fırlatıyorlardı, sinir oldum. Basket. Değil. Değil. Bunu şimdi bile fetişleyebiliriz. Hadi fetişleyelim. Uş ya. Bir dakika. Tamam. Evet. Biraz kalsın. Azıcık ısınsın, daha fena yapacağım. Direkt içine su dolduracağım falan. Onu çok fena fetiş edeceğim. Evet. Işığım gidiyor ama. Ama ışığım gidiyor. Bu hal çok fena yapacağız bunu arkadaşlar. Bu şu, şu çekmecemde dursun. Neyse arkadaşlar. E, dediğim gibi bu tarz videolar gelecek. E, tabii bu oyalama amaçlı olacak biraz. İşte PlayStation videoları gelene kadar bir şekilde PlayStation videosu da gelecek ama halledeceğiz onu bir şekilde yani. Hani bir şekilde o olacak yani. O olacak. O olana kadar da bu videoların hepsi gelecek. UPLOG dahil.
Happy Wheels da gelecek. Cumartesi. Zaten arkadaşlar bakın Perşembe gününden sonra bir sürü video atacağım. Bir sürü video atacağım arkadaşlar. Böyle yani hele hava güzel olsun var ya. Bir sürü video gelecek arkadaşlar. Neyse biz artık bitirelim. Yani bu da zaten her hafta video geliyor ki hepsini sizin için yapıyoruz. Siz de bizim için abone olsanız, bir beğen, beğenme butonuna bir kez tıklasanız. Hani biraz takip etseniz ne olur ki ya. Bir kanal ya video atıyor. Sen gideceksin kanala bir abone olacaksın kanalı takip edebilmek için. Video her pazar videosu geliyor yani. Her pazar. Haftada bir gününü alıyor ve on dakikanı. Şey yapacaksın, alacaksın onu. Bakacağım videoya. İzleyeceğim. Be- beğeneceğim. Bu kadar ya, bu kadar. Bu çok mu zor ya? Çok mu zor? Maviyi çaldılar. Tamam. Ya geçen LOL oynuyorum. Geçen değil ya. Bir, birkaç dakika önce yok. Bir saat önce falan. Yani ders yaptım işte. Oynadım. Gene ders yaptım. Şimdi video çekiyorum. Ya Baron'u çaldılar ya. <laughs> Ya. Var ya orada oturdum. Baron'u öldürmüşler. Ben hala koruyun diye bir de şey sinyal atıyorum. Tamam. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gene. Bakın. Evet, bir dahaki videomuz Melih'le olacak büyük ihtimal arkadaşlar. Söz vermeyeyim ama gene de Melih'le olacak diyeyim ben size. O zaman arkadaşlar e, yorum at, beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da sizin için zaten. Sizi sevdiğimizi belli etmek için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.